Önce İsrail, ardından Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'de terör endişesi nedeniyle vatandaşlarını uyardı. Taksim saldırısında 3 vatandaşını kaybeden İsrail, 28 Mart'ta vatandaşlarının Türkiye'den ayrılmalarını istedi. Türkiye'ye seyahatlerde kısıtlandı. Gerekçe olarak IŞİD'in turistik bölgelere saldırabileceğine dair yüksek somut tehdit gösterildi. 29 Mart'ta ise bu kez Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'nin kendileri için güvenli olmadığını açıkladı. İncirlik, İzmir ve Muğla'daki askeri personelin aileleri için tahliye kararı çıktı. Önce İsrail, sonra Amerika Birleşik Devletleri'nin bir gün arayla kendi vatandaşlarına yaptığı uyarılar ve aldığı tedbirler önümüzdeki döneme ilişkin bir eylem dalgası istihbaratına işaret ediyor. Her iki ülkede uyarılarını Türk makamlarından teyit ettikten sonra yaptı. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin aldığı tedbirler kamuoyundaki kaygı düzeyini de oldukça artırdı. Dünya IŞİD'e karşı Suriye'de geniş bir operasyona hazırlanıyor. O operasyon öncesi Türkiye ve Batı dünyası IŞİD'in tehdidi altında. Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'de benzer bir tedbiri en son Irak'a müdahale sırasında almıştı. Yine Aralık 2015'te bölgede başlayan operasyon öncesi de Amerika kendi vatandaşlarının bölgeyi terk etmesini istemişti. Terör uzmanlarına göre İsrail ve Amerika'nın ciddi uyarıları IŞİD tehdidini aşan kaygıya yol açtı. Türkiye'de yabancılara yönelik çok sayıda eylem istihbaratı var. Asıl sorunsa Türkiye'nin güvenlik ve istihbarat sistemine olan güvensizlik. Artık halk muhtemel terör eylemlerinin işaret fişekleri için yabancı temsilciliklere yöneldi. Saldırılar öncesi alınan istihbaratın kamuoyuyla paylaşılmaması, o istihbarata rağmen saldırıların önlenememesi tedirginliği ve tepkiyi artırdı. Devlete olan güveni zayıflattı. Bu arada terör uzmanları bahar aylarına da dikkat çekiyor. PKK'nın baharla birlikte geniş tabanlı bir serhildana yani sivil itaatsizliğe kalkışacağı istihbaratı alındı. Güvenlik güçleri o istihbarat nedeniyle 29 il ve 169 noktada tedbirleri artırma kararı aldı.